Günaydın. Biz geldik. Sefa bugün imam olmuş gördüğünüz gibi. Aslan yeğenim. Şimdi keşfette şöyle bir tane video var. Limon ve üzümü dondurup yersen tadının efsane olduğunu söylüyorlar. Ne yapıyoruz Sefa biz de?
Deniyoruz.
Deniyoruz. Haydi o zaman geçelim. Arkadaşlar bu üzümleri bulabilmek için bir aydır uğraşıyorum ya. Üzüm yok. Tabi bunlar da hormonlu. Ne kadar para verdik bunlara biliyor musun? Buna tam 25 lira verdim. 5 tane üzüme. Şimdi böyle limonumuzu önce keselim. Önce limonlayacağız. Ağzım sulandı. Şimdi de tuz yapıyoruz böyle. Ondan sonra üstüne de şeker. Değil mi Sefa?
Evet.
Yeter mi bu kadar? Şimdi bunları ne yapıyoruz? Dondurucuda 5 saat bekledikten sonra tekrar buradayız. Part 2 yok. Kanala abone ol ve bekle. Ve biz geldik. Sabah hepsi buz tutmuş. Baksana. Şöyle bak. Dur dur bir tane çıkarayım.
Oy.
Biz bunu nasıl yiyeceğiz?
Bak bu güzel çıkıyor.
Hadi yiyelim şimdi. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay.
Ekşi ekşi böyle.
Ama güzel.
Vallahi çok güzel olmuş. Aa, ağzım. Böyle. Neye benziyor biliyor musun? Kiraza.
Evet.
Değil mi?
İçinde biraz çilek tadısı var.
Aynen kiraz. Çilek değil. Keşke bu tarifi daha önce bilseydik.
Çok güzel.
Ne diyoruz?
Kapat.
Yes.
Kapat.